Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. on altıncı test birinci soru. Potansiyel enerji zaman grafiği şekildeki gibi olan kimyasal tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Tepkimenin hızını ikinci basamak belirler. Arkadaşlar ikinci basamağın aktifleşme enerjisi daha büyük olduğu için tepkime hızını ikinci basamak belirler. Doğru. B. Tepkime üç adımda gerçekleşir. üç tane aktifleşmiş kompleksi olduğu için doğru. C. İkinci basamak endotermiktir. Bakalım arkadaşlar. İkinci basamak ve birinci basamak endo. Üçüncü basamak egzotermiktir. Toplu tepkime egzotermiktir. Şuradan şuraya bakılır. Doğru. E. Katalizör üçüncü basamağın aktifleşme enerjisini düşürerek tepkimi hızlandırır. Yanlış. Katalizör yavaş basamağı hızlandırması lazım. Hızlı basamağı değil. Cevap E seçeneği. İkinci soru. Sabit hacimli bir kapta bulunan belli miktardaki ideal X gazının sıcaklığı arttırılıyor. Buna göre X gazı için çizilen aşağıdaki grafiklerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar hacim sabit olduğu için yoğunluk değişmeyecektir. P çarpı V basınç artarken o da artar. Yanlış. Mol sayısı sabitken hacim artar. Yanlış arkadaşlar. Hem mol sayısı hem hacim sabit. Hacim sabitken sıcaklık artıyor. Doğru. Basınç hacim ters orantılı olmayacak. Burada hacim sabitken basınç artacaktır. Cevap D seçeneği olur. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisindeki ısı değişiminin değeri bir bileşiğin molar oluşum ısısına aittir? Molar oluşum ısısı için ürünlerde bir mol gaz olmalı, girenler element olmalı. Giren element değil, giren element değil, giren element değil. Ürünlerde bir mol bileşik olmalı. Cevap C seçeneği olacak. Dördüncü soru. Aşağıdakilerin hangisinde formülü verilen bileşiğin hem adı hem de altı çizili elementin yükseltgenme basamağı doğru verilmiştir? Arkadaşlar burada magnezyum artı iki olduğu için oksijene eksi bir düşer. Yanlış. Ve magnezyum peroksit olmalı. Sodyum burada artı bir, oksijen eksi iki olduğu için burası artı beş. Artı beş doğru ve sodyum nitrat olmalı. Nitrit değil, yanlış. Burada sülfat eksi iki olduğu için burası artı bir olduğundan burası eksi üç olur. Doğru. Amonyum sülfat doğru adlandırılmış. Ve potasyum artı bir, oksijen eksi iki olduğu için fosfora artı beş düşer. Potasyum fosfat olmalı, fosfit değil. Cevap D seçeneği olur. Beşinci soru. bir kilogram saf su içerisine bir mol N A C L katısı eklenip çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı yüz virgül elli iki olarak ölçülmüştür. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur?
Arkadaşlar kaynama noktası yükselmesi delta T, K çarpı I çarpımı ile hesaplanıyordu. sıfır virgül elli iki, I sayısı iki, molalitesi arkadaşlar çözünen bir mol bölü çözücü kilogramı bir olduğu için bir virgül sıfır dört olmalı. Kaynama noktasını bir nokta sıfır dört arttırdığı halde sıfır virgül elli iki olduğuna göre bunun dış basıncı yetmiş altı santimetre civadan, yani bir atmosferden düşük olması gerekiyor ki kaynama noktası düşsün. bir. Çözelti deniz seviyesinden daha yüksek bir yerdedir. Doğru. iki. yüz virgül elli iki derecede çözeltinin buhar basıncı yetmiş altı santimetre civadır. Yanlış. Dış basınç düştüğüne göre yüz nokta elli iki derecede o dış basınca eşit olacaktır. üç. Çözeltinin donmaya başlama noktası eksi bir nokta seksen altı santigrat derecedir. Ee, dış basıncın kaynama etkisiyle donma etkisi aynı olmadığı için bunu bu şekilde ifade edemiyoruz. Cevap A seçeneği. Altıncı soru. Şekil birdeki gibi dengede olan sistemin hacmi sabit sıcaklıkta şekil ikideki duruma getirilip yeniden denge oluşuyor. Şekil ikideki denge durumu ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Hacim azaltılmış arkadaşlar. Dolayısıyla N O iki derişimi azalmaz, artar. Hacim azalması tüm maddelerin derişimini arttırır. Denge sabiti değişmez. üç. N O iki ve N iki O dörtün kısmi basınçları artar. Çünkü hacim küçülmüş, basınçları artacaktır. Cevap yalnız üç, B seçeneği olacak. Yedinci soru. iki yüz mililitre sulu nitrik asit çözeltisinin sodyum hidroksit çözeltisi ile oda koşullarında yapılan titrasyonunda pH değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Nitrik asit çözeltisinin başlangıç derişimi sıfır virgül sıfır iki molardır. Yanlış. pH'i iki olduğuna göre sıfır virgül sıfır bir molar olmalı. iki. N A O H çözeltisinin başlangıç derişimi sıfır virgül sıfır iki molar olmalı. Bakalım arkadaşlar, yüz mililitre N A O H eklendiğinde nötralleşmiş. sıfır virgül sıfır bir molar asit, sıfır virgül iki litre, tesir değerliği bir. Bazın molaritesini bilmiyoruz. yüz mililitre, tesir değerliği bir. Bu durumda molaritesi sıfır virgül sıfır iki molar olur. Doğru. Dönüm noktasında yüz mililitre N A O H harcanmıştır. Doğru. yüz mililitre N A O H eklendiğinde eşdeğerlik noktasına ulaşmış. Cevap iki ve üç D seçeneği. Sekizinci soru. Aşağıdaki tabloda kuvvetli ve zayıf asit ve bazlar verilmiştir. Buna göre tuzlarından hangilerinin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir? Bazik tuzun çözeltisi bazik özellik gösterecek. Yani kuvvetli baz, zayıf asit, N A O H ve C H üç C O H.
N A C, N A O H ve H C N bu da olur. İkisi de kuvvetli olduğu için olmaz. Burada asit kuvvetli, baz zayıf olmaz. Cevap bir ve iki A seçeneği olacak. Dokuzuncu ve son soru. Kaptaki çözeltide gümüş sülfat ile gümüş ve sülfat iyonları denge halindedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Sabit sıcaklıkta kaba kalsiyum sülfat ilave edilirse gümüş iyon derişimi azalır. Hemen bakalım arkadaşlar. Sülfat iyon derişimi artar, denge sola kayar, gümüş iyon derişimi azalır. Doğru. iki. Çözeltinin sıcaklığı arttırılırsa gümüş sülfatın çözünürlüğü artar. Endotermik olduğu için sıcaklık artışı dengeyi sağa kaydırır, çözünürlüğü arttırır. üç. Sıcaklık düşürülürse gümüş sülfatın çözünürlük çarpımı değeri azalır. Sıcaklık düşürülürse denge sola kayar. İyon derişimleri azaldığı için çarpımları da azalır. K Ç Ç azalır. Doğru. Cevap E seçeneği olacak. Bu şekilde on altıncı testi tamamlamış olduk.